Sevgili takipçilerim, merhaba. altı Şubat Cuma fal yorumuma hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. on dört Şubat Sevgililer Günü için fal bakmak istiyorum. Ee, sevgilisi olan ya da olmasını isteyen ve bana Instagram'dan yazan ilk iki kişinin falına bakacağım. Ee, ve istediği bir günde e, anlaşacağım. Belki on dört Şubat'a tam gelmeyebilir. Onu aramızda e, halledeceğiz tabii o e, fal baktırmak isteyen dinleyicilerimle. Sizi fazla bekletmeden dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun deyip hemen fincanı çeviriyorum. Hmm, içerisi karman çorman çıkmış. Dışarıya yol var. O bir şey, bu bir tane bir bayan figürü çıkmış. Uzun saçlı böyle. İki örgü adeta saçı böyle. Çok da böyle gözlerini kısmış bir şeye seviniyor. Bir uzunca bir yolu var. E, ayakta çıkmış da aşağıya kadar. Yani şey bu çok uzak bir yer olabilir veya da yurt dışı olabilir. Fincanın tam dışına çıkmış. Bir de gözyaşı var yalnız. Bir gözyaşı akıtılıyor. Belki de bu giden kişiyle kişi için akıtılıyor olabilir. Fincanın içinde de bayağı yollar çıkmış. Bunun içi biraz zor gözüküyor ama biraz şöyle tutmam gerekiyor okumam için. Normalde biraz daha yaygan fincanlarla bakıyordum ama bugün dedim bunu seçeyim. Fincanın içi tabii biraz Arap saçına dönmüş. Bir şeyler sanki böyle çalkalanıyor. İki tane göz çıkmış fincanın ortasında. Ama böyle cin gibi bakıyor yani bir şey. Belki de hani çok uyanık olmanız gerekiyor şu sıralar. Yani bu göz nazarla ilgili falan değil. Ve gözlük var. Et bu aslında sizin kendi iç sıkıntınız, sıkıntısı değil. Çevreyle alakalı bir şey bu. O yüzden hemen o gözlük takan bir figürün yanında da böyle bir Tilki çıkmış. Ama bu tilki de adeta yorulmuş. Yani bir kur, normalde tilki yor, şeydir, kurnazdır. Bayağı bir kurnazlıklar yapmış, ortalığı karıştırmış olmalı ki artık bu gözlük de takılmış bir takmışsınız. Belki bu siz olabilirsiniz. Artık bu şeylere karnım tok der gibi yani. Bir de etrafınızı iyi şey yapıyorsunuz artık yani gözünüzü açıyorsunuz diyeyim, daha iyi görebilmek için şeyi. Bu kurnaz kişinin de size bir kurnazlığı olamayacak. O yüzden biraz şey gibi durmuş, böyle üzüntülü gibi durmuş. Artık yani sizi kandıramayacağı için belki. Ama yani bu etraftaki bu şeylerle de alakalı olabilir. Yani çevreyle. Bazı şeyler mesela e, böyle kandırmaların, e, hırsızlıkların, şunların bunların önüne geçilmek için önlemler alınmış olabilir. E, geçit bırakılmamış olabilir yani bu e, kurnaz kişilere karşı. Yine de dikkatli olun çünkü etraf hala karanlık yani. Uzun uzun yollarınız var. Bunlar da aydınlık. Bir e, yolun birinde böyle e, sanki başka bir yere daha bir geçiş yapacaksınız yarıda. Ama onun için de düşünüyorsunuz. E, bir e, şey açmışsınız. E, böyle hani hmm, şeylerde, çizgi romanlarda falan hani yazıları yazdıkları böyle bir parantez gibi böyle bir e, bulut gibi şeyler açılır ya böyle bir şeyler yazmak için. Aynen öyle bir şey çıkmış. Temiz ama yani. E, bir e, belki de hani düşündüğünüz bir şey diyeceğim ama yani çok da temiz çıkmış. Sanki yarı yarı yolda belki bir şeylerden vazgeçip tekrar hani bir e, bir yerlerden hani hmm, dönüş diyeceğim ama dönüş değil. Yani siz e, iki şeyi yapacaksınız. Önce bir e, yarıda bir yere gideceksiniz. Sonra tekrar geleceksiniz. Bir düşünceniz var, bir plan, bir düşünce, işte o şeyler genelde düşünce şeylerini yazılır. Onun uygulaması için birisiyle bir görüşme var. Yalnız bu görüşeceğiniz kişi e, kişiye dikkat edin. Ağzı şey gibi çıkmış, E, timsah gibi çıkmış. Dikkat edin. Temiz gözüküyor ama e, dikkat edin diyeyim.
Biraz dedikodu var fincan ağzında kulağınıza gelecek ama sizi fazla bir şey yapmayacak yani. Onun üstünde de durmayacaksınız zaten. Bir G harfi çıkmış. Büyük G harfi. Bu kişi sanki isminde bir G harfi olan bir kişi olabilir. Ya sizi şaşırtacak, yani bir şey söyleyecek bu kişi, böyle birinden bir şey duyacaksınız. Hmm. Ve bunun üzerine de bir yere gideceksiniz. Bir şaşkınlık da var yalnız. Bir de X harfi çıkmış. Ne alaka bilmem ama bu hani yabancı ülkede yaşayanlar da onlarla ilgili bir olabilir, bir şey olabilir yani bu. Ama G, G harfi çok belirgin çıkmış ve iki, yani böyle bir yere giderken arkanızı dönüyorsunuz, yani bu bir G harfli kişiden bir şey duyacaksınız. Yani bu da e, sanki bu, bu kişi birini mi önerecek size, ne yapacak yani, temiz yani e, böyle o o o ki öyle bir kişiden bir şey duyacaksınız. Onun önerdiği bir şey belki bir işle alakalı bir şey olabilir. Hani e, belki hani bir iş arayışındasınızdır ya da ne bileyim hani e, bir çıkmazdansınızdır. İsminde G harfi olan bir kişi size bir uyarıda ondan bir şey şey yapacaksınız ve onun üzerine e, adımlarınız daha sıklaşacak yani. E, temiz de bir şey çıkmış. E, böyle eli ağzında biraz da düşünür gibi ama e, sanki emin değilmiş gibi. Bir de S harfi de var orada. S, S harfi biraz karanlık çıkmış ama belki bu iş iş olabilir diyorum ama bir mahkemelik bir şey de olabilir. Bir bir dava. Ama bu mahkemede de yani bir ikiyüzlülük bir şey var. Yani o yüzden elinizi ağzına koymuşsunuz böyle, böyle çenenize düşünür gibi bir hal var.
Yani sanki bir inanmama, güvenmeme gibi bir şey. Bir de hüzün var orada. Etrafı aydınlık yalnız. Belki de bu hani bir ayrılık işi de olabilir. Ortaklığın ayrılması olabilir. Çiftlerin ayrılması olabilir. Ama aydınlık yani. Belki hani bir kurnazlık şeyleri de var orada ama e, o yüzden hani iki yüzlülük bir şeyler çıkmış. E, öyle olmasına rağmen e, aydınlık. Bir de beyaz güvercin çıkmış. Belki de hani bir anlaşma, bir şeyi geri isteme olabilir ama geri dönüşü yok gibi gözüküyor bu şeyin. E, şunu da söyleyeyim yani e, sizin tarafınız aydınlık. Yani eğer bir davanız varsa o davayı e, kazanabilirsiniz diyebilirim. Ama yani bu hale kadar da biraz çok sıkıntı çekilmiş. Çok sıkıntılardan geçmişsiniz. Ama hala da bazı sıkıntılar kafanızdan atamamışsınız. Ee, birisi var yani, o birisi biraz e, insanlarla böyle hani maytap geçer derler ya böyle. Sanki siz böyle yorulmuşsunuz. Bir belki de yardıma ihtiyacınız var. Ama bu kişi yani bir, bir, bir hani şöyle de olabilir. Sanki bir kayıp düşme gibi ben hani böyle ev kazaları gibi, ona da dikkat edin. Hani öyle bir şey olduğu zaman insan ister istemez güler ya. Öyle bir hal almış. Ama yani bu e, gülünecek bir şekil yani. Hani yine de dikkat edin, <laughs> kolunuzu budunuzu kırmayın.
Bir ince işler var böyle çok e, böyle e, nasıl diyeyim, milimetrik işlerle uğraşanlar var, böyle ince işlerle. Bir yatan bir kişi var da bir arka bu arka bacağı tarafında sanki böyle ama şey birinin bir ameliyatlık işi de olabilir. Sanki bir şey dikiliyor böyle. E, bir öyle çıkmış birilerinin, bir de böyle bir diş çektiren de olabilir. Çünkü iki, iki sefer çıkmış böyle bir yere. Birisi böyle bazı yerlerde kelpeten derler. Ee, öbür adı ne bilmiyorum. Çok bizim yörelerde Çorum taraflarında kelpeten derler böyle. E, Diş, dişçi şeyler var ya böyle çekerler çiviyi çıkarmak için falan. Öyle bir şey. Böyle diş e, dişini çektiren olabilir. Çünkü bayağı baş ağrıtmış o. Bir de dediğim gibi böyle bir şey dikiliyor. Bir ameliyatlık bir hani e, şu da olabilir. İkisi bir arada çıkmış. E, bir e, hani e, belki iki kişi arasında kavga da olmuş olabilir. Bir hani kazaya da uğramış olabilir. Bu iki kişi yan yana çıkmış. Birinin ağız tarafında bir şey olabilir. E, diş kırıklığı veya diş diş kırıklığı da olabilir. Çek, şeyi çekici, çekilecek şekilde çıkmış. Birisinin de ayağında böyle sanki bir dikiş atılıyor. Bir şeyi zorla elde edeceksiniz. Çekiştire çekiştire böyle. Ama iki kişi tarafından böyle biri bir yandan çekiyor, biri bir yandan çekiyor. Yani bu çekiştirilen kişi e, belki ikiniz de istemeyebilir kimse. Çünkü iki taraftan da acayip böyle ayaklarınızı diremişsiniz. Biri biriniz bir taraftan çekiyorsunuz, biriniz bir taraftan. Ama ortadaki belli ki bir ya bir çocuklarla alakalı bir şey olabilir. Velayetle ilgili geçen sefer de çıkmıştı. Ama yani dikkat edin, ikinize de kalmayabilir. Yani eğer o çocuksa da velayeti başka birisine verebilir. Ne anneye ne babaya gidebilir.
Yollarınız var, bayağı yollarınız çıkmış. De tabağınıza bakalım. Bayağı da su bıraktım ama inmiyor işte, bazen az bir su da olsa hepsi dökülüyor. Bazen dökülmüyor, kalıyor. Şöyle. Dişlerle ilgili bir problem var. Size söyleyeyim, yani dişlerinize dikkat edin. Burada da çıkmış bir kadın. Bir hani bir de ayı çıkmış ama ayı kuvvettir, yani kuvvetli biri anlamında bu. E, fakat bu, bu bayan saçta, saçını at kuyruğu yapmış. Birisini koruyor sanki o kişiden. Bu bir çocuk olabilir dediğim gibi, yani e, yine burada çocukla alakalı bir şey var. Yani o kuvvetli kişi kadının elinden onu almaya çalışıyor. Yani kapı ağzında da olmuş belki bu kadın kimse çocuğunu alıp gitmek istiyor ve kapıda yakalanıyor, yani tutmuş adam boynundan. Dikkatli olun. Yani ev içinde biraz bir kargaşa var gibi duruyor. Umarım öyle değildir. Hane içinde bir e, tartışmalar falan gözüküyor. Yani burada bir e, devlet adamı, avukat gibi birinin kafası daha çıkmış. Dediğim gibi şeyde de fincada da çıkmış. Velayetle ilgili avukatlık bir şeyiniz olabilir. E, paylaşımlarda sorunlar e, yaşıyor olabilirsiniz. E, eğer ayrılıkla ilgili bir şeyiniz varsa, mücadeleniz varsa. Yalnız bir yılan kafası da bir şey, gibi bir şey çıkmış. Yani üçüncü bir kişinin faktörü olabilir bu şeyde. Evdeki huzursuzlukta.
Ee, bir de bir dileğiniz varmış. Sanki böyle e, horoz adamışsınız da ama onu değiştirmişsiniz gibi, yani daha büyük bir şey adamışsınız dileğinizin olması için. Yani kafanızdan horoz geçmiş ama <laughs> büyükçe bir e, baş hayvan çıkmış. E, sanırım e, ya dileğinizi değiştirdiniz veya da ikisini birden adadınız. Belki önce birini adamış olursunuz, sonra e, olmuşsunuzdur. Bir sonra da büyük e, hani dileğiniz olmadıysa daha büyüğünü dilemiş olabilirsiniz. E, yani bir kurban, bir adak. Bu adak da olmayabilir ama hani e, birine yardım vermek gibi. O da olabilir. Hani eğer az bir yardım ver, vermeyi düşünüyorsanız belki demişsinizdir ya, hani o dileğim olursa e, mesela birisine e, harçlık vereceğim demişsinizdir bir öğrenciye falan. Ama ondan sonra değiştirip e, hani bir birkaç çocuğa daha yardım edeceğim gibi, yani biraz daha büyük e, bir adak var burada. Birilerinde hayatınızdan tamamen çıkartabilirsiniz, çıkıyor. Yani bir çarpı işareti çıkmış. Şuraya da bakalım. Tamam. Ne dilediyseniz çok çabuk olacak ve tertemiz. Çok güzel. Umarım eviniz, yurdunuz neyse e, kargaşasız e, bir e, hafta geçer. Haftalar, aylar, her neyse huzurunuz bozulmasın. İnşallah huzur bozucu bir şeyler çıkmaz. E, ne dilediyseniz umarım yerine gelir, gerçekleşir. Tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.